NATO'da sayılan oylarla ilgili bir nedeni olabilir.
He, sen elbise mi istiyorsun kızım?
Yani Salih Bey, çünkü baktığımızda onlar ilk turda kendi lehlerine gitmeyeceklerini gördüler.
He, sana elbise mi alayım yoksa böyle bir oyuncak mı alayım içine girin diye? Tamam kızım, bu ayı da atlatayım alırım kızıma.
Ve bu durumda aslında Sayın Erdoğan'ın oyları 50'nin altına düştü, yurt dışı oylarıyla çıkarıldı gibi hep dezenformasyon içerikli biliyorsunuz.
Elbise bence çok saçma olur ama böyle içine girebileceğiniz, saklanabileceğiniz bir yuva alayım mı kızıma?
İlk günden bu yana dezenformasyon içerikli paylaşımlar yapıyorlar, bilgilendirmeler yapıyorlar.
He, Esra? Eson? Ha?
Milletin iradesini hiçe saymaya çalışıyorlar.
He kızım. Sen öyle bir yuva mı istiyorsun?
Ve bu aslında daha önceden de onların belirlediği bir strateji olabilir ki biz bugün İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın açıklamalarından bunu da anlıyoruz aslında.
He Esra? Tamam kızım. Alayım mı sana öyle bir yuva?
Yani seçimin sonuçlarını gölgelemeye yönelik sanki Türkiye seçimleri yıllardır düzenli ve sistematik bir şekilde yapmıyormuş gibi ki kendi kazandıkları seçim de bu sistemde yapıldıklarını aslında atları gibi bildirdikleri seçim sonuçlarına gölge düşürme amaçlı bir stratejileri var ilk günden bu yana.
Kurban olurum ya, tipe bak. Çirkin. Seni isim annene atayım mı Esra annene? He? Evet. Heh, konuş onunla. Ona atayım seni, tamam mı? He? Dilli kızım. He. Benim kızım bir saattir konuşuyordu. Videoyu açınca sustu.
O yüzden orayı biraz geciktirip ilave katkısını onlar da bizim gibi öngördükleri için sanki seçim sonuçlarına bir dışarıdan müdahale varmış gibi bir algı oluşturmaya çalışıp vatandaşlarımızı da bu noktada aslında galeyana getirmeye çalışıyorlar.
Evet. Benim tatlı kızım ya. Oy, ölürüm ya. Tatlılığa bak. Aynı Esra gibi tatlı. Aynı. Bir şey daha söyle Esra'ya. Oy, ölürüm sana.
Biz bunları uyaralım.
Ölürüm. Evet.
Tam onaylayayım yoksa düzeltmeyeyim mi?
Evet.
Şimdi 50,2 şu anda Cumhurbaşkanı'nın oyu.
Oy tatlılığa bak. Ay serseri.
Ali İhsan Yavuz'un yine anladığım kadarıyla bu konuyla ilgili açıklamaları var.
Evet. Evet. Atayım seni Esra annene böyle. Heh.
Şimdi her ne kadar